Önümde görmüş olduğunuz tır bu kavşağa dönmeye başlamadan önce bir arabaya çarptı ve 20 dakikadır burada böyle bekliyoruz. Motorumuzu kapattık. Polis kardeşimiz de orada. Bekleyeceğiz. Yapacak bir şey yok, ne yapalım. Buradan geçmeye kalksak olmaz. Burası bayağı yüksek bir yer. Neden buradan geçmiyorsun diyebilirler insanlar bana. Ama bakın aynada gördüğünüz gibi küçük arabalar geçiyorlar sadece buradan. Ya da U dönüp gidiyorlar. Bizim de bugün nasibimize bu düştü. Evet, şimdi de çekici geldi dostlarım. Önde hasar görmüş olan arabayı çekecek muhtemelen. Araba yürümez durumda şu anda. Çok şükür sağlıkla alakalı yaralanma, ölme vesaire böyle bir durum yok. Hiç ambulans gelmedi çünkü. Bakalım artık çekici arabayı çektikten sonra herhalde biz de artık yolumuza devam edebileceğiz. Tırda çok büyük bir zarar olduğunu düşünmüyorum ben. Tırın yürüyemez durumda olduğunu düşünmüyorum. Polis aşağıya inmeyin dedi. Bekleyin arabalarınızda dedi. O yüzden biz de şu anda burada bekliyoruz. Yoksa tırın durumunu da arabanın durumunu da size göstermek isterdim. Evet dostlar, şu öndeki minibüse çarpmıştır. Sağ koltuğa geçince daha net bir şekilde görebildim. Tahmin ediyorum 10 dakika içerisinde araç buradan çekilecek ve bizler yolumuza devam edeceğiz. Evet, şu hanım ablamız muhtemelen bu minibüsün sürücüsüydü. Şimdi o da çekiciyle beraber muhtemelen gidiyor arkadaşlar ve yolumuz artık açılıyor dostlarım. Haydi bize müsaade, bu kadar dinlenme yeter.